Arkadaşlarım, Orta Asya Türk Tarihi ile ilgili ikinci soru çözüm videomuz devam ediyor. Arkadaşlar sorumuz şöyle. Karaoça civarında yapılan araştırmalarda duvar resimlerine, Uygurca yazılmış hukuki metinlere ve Budist tapınaklarına rastlanmıştır diyor. Değerli arkadaşlarım, duvar resimlerine rastlanmış, Uygurca yazılmış hukuki metinlere ve Budist tapınaklarına rastlanmış. Bu bilgilere göre Uygurlarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Değerli arkadaşlar, bu bilgiden hangisi söylenemez diyor bize. Kendilerine özgü alfabe oluşturdukları, evet bunu yakalayabiliriz. Bakın şurada ne diyor? Uygurca yazılmış hukuki metinler arkadaşlar. A seçeneği yakalandı. Yerleşik yaşama geçtikleri, değerli arkadaşlarım Budist tapınakları, tapınak yapmışlarsa kalıcı mimari eser var ve yerleşik yaşam vurgusu var. Fresko sanatıyla uğraştıkları, fresko neydi arkadaşlar? Duvar üzerine, yaş sıva üzerine boyayla resim yapmaktı. Bakın duvar resmi diyor, yakaladık. Başka kültürlerden etkilendikleri, değerli arkadaşlarım Budizm dinine geçmişler. Bu başka kültürden etkilendiklerini kanıtlıyor. Ama bu bilgide Türkler arasında kültürel birlik sağladıklarına dair herhangi bir ifade yok. Verilen Türk topluluklarından hangilerinin Malazgirt Savaşı'nda Bizans ordusundan Selçuklu ordusuna geçerek savaşın Türkler tarafından kazanılmasında etkili oldukları savunulabilir değerli arkadaşlarım. Yani diyor ki 26 Ağustos 1071'deki Malazgirt Savaşı'nda değerli arkadaşlarım hangileri saf değiştirmiştir diyor. Arkadaşlar Kumanlar dediğimiz Kıpçaklar. Bakın şuraya yazıyorum. Kumanlar, diğer adı da Falbenler. Arkadaşlar Uğuzlar yerine Guz, Guzlar ya da Oğuzlar denilebilir. Evet, Kıpçaklar saf değiştirmiştir. Uğuzlar saf değiştirmiştir. Peçenekler saf değiştirmiştir. Nerede arkadaşlarım? Malazgirt Savaşı'nda Alparslan'ın ordusuna geçtiler. Romen Diyojen ordusu ağır bir yenilgi aldı. Dolayısıyla cevabımız Diyarbakır seçeneği oluyor değerli arkadaşlarım. İslamiyet öncesi Türk devlet ve topluluklarıyla bunlarda oluşturulan meclisler aşağıdakilerden hangisinde yanlış eşleştirilmiştir diyor. Arkadaşlarım yayınlarda çok sık gördüğümüz bir soru çeşididir bu. Hangi devlete hangi meclis var? Arkadaşlar Avrupa Hunlarına kurultay demiş, Hazarlara İhtiyarlar Meclisi, Tabgaçlara Nazırlar Meclisi, Tuna Bulgarlarına Millet Meclisi, Peçeneklere de Komenton demiş arkadaşlarım. Evet, Hazarlarda İhtiyarlar Meclisi vardı. Tabgaçlarda Nazırlar Meclisi vardı. Hatta arkadaşlar Tabgaçları Nazırlar Meclisi bir süreliğine değerli arkadaşlar, bir süreliğine Budizmi ne yapmıştır? Yasaklamıştır değerli arkadaşlarım. Tuna Bulgarlarında Millet Meclisi diyoruz. Peçeneklerde Komenton diyoruz. Peki yanlış nerede değerli arkadaşlar? A seçeneğindeki Avrupa Hunlarında kurultay kelimesi yerine ne kullanılmalıydı arkadaşlarım? Seçkinler Meclisi. Avrupa Hunları Seçkinler Meclisi der. Ben şuradan birkaç tane eklemek istiyorum. Arkadaşlarım Asya Hunları da olsaydı onlar Millet Meclisi kavramını kullandılar. Tıpkı Tuna Bulgarları gibi. Eğer Oğuzlar deseydi değerli arkadaşlarım tirnek veya dernek kelimelerini Oğuzlar kullanıyordu. Ve arkadaşlar Kıpçaklar yani Kumanlar deseydi o zaman da arkadaşlarım İstişare Meclisi olarak önümüze gelecekti. Bizans'ı vergiye bağlayan ilk Türk topluluğu aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım burada topluluk da dese, devlet de dese cevabımız değişmeyecek. Bizans'ı vergiye bağlayan ilk Türk devleti kimdir değerli arkadaşlarım? Avrupa Hun Devleti'dir. Avrupa Hun Devleti'nden birkaç hükümdarın ismini hemen hatırlayalım. Balamir, Uldız, Karaton, Rua arkadaşlarım, Atilla ve Bleda gibi hükümdarlarımız vardı. Arkadaşlar Rua, şurada bir daha yazıyorum. Rua, Bizans'ı vergiye bağlayan ve savaş tazminatı alan ilk Türk hükümdarıdır değerli arkadaşlarım. Rua, Avrupa'nın hükümdarı, Bizans'ı vergiye bağladı ve savaş tazminatı aldı. Ve bir ayrıntı daha eklemek istiyorum. Avrupa Hunlarında Rua zamanında değerli arkadaşlar Esla adındaki elçi nereye gönderilmiştir değerli arkadaşlarım? Bizans'a gönderilmiştir diyoruz. Hemen bir sonraki kağıdımıza bakalım. Yukarıdakilerden hangilerinin İslamiyet öncesi Türk devletlerinde merkeziyetçi devlet örgütlenmesini engellediği savunulabilir? Soruyu şöyle uyarlayayım arkadaşlarım. Yukarıdakilerden hangilerinden dolayı eski Türk devletleri kısa sürede yıkılmıştır demek istiyor değerli arkadaşlar. Kut neydi? Hükümdara hükümdarlık yetkisi Tanrı tarafından verildiğine inanılırdı. Ve kuttan dolayı ortaya ne çıkardı? Veraset. Arkadaşlar bakın şöyle gösteriyorum. Kut Veraseti ortaya çıkartır. Veraset ise değerli arkadaşlarım taht kavgasını ortaya çıkartıyordu. O zaman kut evet belki hükümdara olan bağlılığı artırıyor. Çünkü bana Tanrı bu yetkiyi verdi diyor ama kuttan dolayı ortaya ne çıkıyor değerli arkadaşlarım? Veraset. Verasetten dolayı ortaya ne çıkıyor? Taht. O zaman aslında taht kavgalarının ana kaynağı nedir? Aslında kut anlayışıdır. O zaman kut, veraset merkezi örgütlenmeyi engeller. Bir de değerli arkadaşlarım ülkenin boyların bir araya gelmesiyle oluşması arkadaşlar. Boyları bir araya getiriyorlar. Boylar Federasyonu şeklinde devlet kuruluyor. Ve bu boyları bir araya getiren siyasi güçlü karizmatik lider eğer gücünü kaybettiğinde bakıyorsunuz boylar birbirinden ayrılıp bağımsız oluyor değerli arkadaşlar. Devletin yıkılma nedenidir. Devletin yıkılma nedenidir. Devletin yıkılma nedenidir. Artı değerli arkadaşlarım şuraya yazıyorum. İkili ya da üçlü yönetim yine devletin yıkılma nedenleri arasında yer alıyor. Çünkü devlette kuttan gelen her erkeğin hakkı olduğu için sık sık taht kavgaları da ne oluyordu arkadaşlar? Tabii ki yaşanıyordu. Hristiyanlık, Mazdeizm, Budizm, Maniheizm değil arkadaşlarım karışımı olan hayvansal gıdaları ve savaşmayı yasaklayan Mani dini aşağıdaki Uygur kağanların hangisi döneminde kabul edilmiştir? Değerli arkadaşlar Mani dini neydi? Hristiyanlık, Musevilik, Mecusilik, Budizm ve Mazdeizm yine İran bölgesindeki bir din değerli arkadaşlarım. Bunların karışımıyla ortaya çıkmıştı. İran'da ortaya çıkmıştı. Rahipleri beyaz giyiniyordu. Kutsal kitapların adı da Arzhank'tı. Ve Mani dinini getiren Uygur hükümdarı kimdi değerli arkadaşlarım? Bögü Kağan'dı. Lo Yang seferinde ya da Tibet seferi denilen seferde 4 tane Mani rahibini ülkesine getirmişti. Evet, sayfa atlamadan şurada teknik bir bilgi vermek istiyorum. Tunbaga. Eminim birçok arkadaşım ilk kez bunu görüyordur. Arkadaşlar Tunbaga Uygur tarihinde darbe ile başa geçen ilk ve tek hükümdar değerli arkadaşlarım. Tunbaga kimi öldürecek? Bögü Kağan'ı öldürecek ve darbeyle başa geçecek değerli arkadaşlarım. En parlak dönemde Moyençor zamanıydı. Aşağıdakilerden hangisi eski Türklerde bir yönetici ünvanı değildir diye soruyor değerli arkadaşlarım. Tölesler değerli arkadaşlar Avarların da bir dönem hakimiyetinde yaşamış bir Türk kabilesiydi ve aynı zamanda bir ünvandı, bir yönetici ünvanıydı arkadaşlar. Hatta Göktürkler Töles isyanını bastırmışlardı ve sonra devletlerini kurmuşlardı. Çor kimde kullanıldı arkadaşlar? Çor Türgişlerde kullanılan bir ünvandır. Arkadaşlar çar demiyorum, çor diyorum. Çor ve çar. Çor Türgişlerde, çar ise değerli arkadaşlarım Tuna Bulgarlarında kullanılan ünvandı. Tarduş değerli arkadaşlar Batı Göktürklerde kullanılan bir ünvandır. Tegin ya da Tigin dediğimiz şey hükümdarın çocuklarıdır. Ülük arkadaşlar, ülük burada cevabımızdır. Bir yönetici ünvanı değil. Ülüğün diğer adı ülüştür ve paylaşmak anlamına geliyor değerli arkadaşlar. Vakatu Şip Savaşı Emevilerin aşağıdaki Türk devletlerinden hangisiyle yaptığı bir mücadeledir? Değerli arkadaşlarım, Vakatu Şip Savaşı, Yevmül Atış, Haristan ve Susuzluk Savaşları Türgişlerin değerli arkadaşlarım Emevilerle Ömer bin Abdülaziz ve Abdülmelik bin Mervan'la yaptıkları savaşlardı. Arkadaşlar Hazarlar ise Hazreti Osman ile hangi savaşı yapmıştı? Belencer Savaşı'nı yapmıştı değerli arkadaşlar. Türklerin başta altın olmak üzere maden işlemeciliğinde geliştiklerinin en önemli kanıtlarından biri olan altın elbiseli adam buluntusuna ulaşılan Esik Kurganı, altını çiziyorum. Aşağıdaki ülkelerden hangisinin sınırları içerisinde yer almaktadır değerli arkadaşlarım? Evet, hem Esik Kurganı hem de Pazırık Kurganı arkadaşlar hangi ülkededir? Kazakistan'dadır değerli arkadaşlarım. Ve teknik bir detay paylaşmak isterim. Esik Kurgan'ı bulan kişi arkadaşlar Profesör Kemal Akişek. Evet, Profesör Kemal Bey Esik Kurgan'ı bulan ilk bilim insanı. Pazırık Kurgan'ı bulan da arkadaşlar Rus bir bilim adamı bulmuştur. Sergey arkadaşlar Rudenkov Pazırık halısını bulmuş ya da kurganını bulmuş ve Pazırık halısı günümüzde Rusya'da Ermitaj Müzesi'ndedir değerli arkadaşlarım. Bunu da not edelim. Yargı sistemini ülkesindeki farklı inanç gruplarını dikkate alarak oluşturan Türk devleti hangisidir demiş. Farklı inanç grupları bir araya gelecek ve yargı düzeni oluşacak. Evet, herhalde herkes bu sorunun cevabını yakaladı. Hazarlar 7 kişilik arkadaşlarım Yüksek Hakimler Kurulu vardı. 2 tanesi Müslüman, 2 tanesi Hristiyan, 2 tanesi Musevi ve bir tanesi de neydi arkadaşlar? Şamandı. Hatta Hazarlarda Müslüman yöneticilere ne ad veriliyordu değerli arkadaşlarım? Haz deniliyordu. Teknik bir bilgi paylaşmak istiyorum hemen. Arkadaşlar İslamiyet'e geçmeleri Harzemşahlara sayesinde olmuştur arkadaşlar. Harezmşahlar sayesinde İslam'a geçtiler. Ruslardan dolayı Museviliğe geçtiler. Bizans'tan dolayı da Hristiyanlığa geçmiş oldular değerli arkadaşlarım.
Aşağıdakilerden hangisi Uygurlarla Göktürklerin ortak özelliklerinden biridir diyor. Ortak özelliği istiyor. Değerli arkadaşlar, dikkat edelim. Hareketli baskı tekniğini kullanmaları sadece Uygurlarda. Maniheizm sadece Uygurlarda. Pagoda denilen çok katlı tapınaklar Uygurlarda. Hemen şurada gösteriyorum. Pagoda, stupa arkadaşlar Uygurların tapınaklarına verilen isimdi. Ve Burkan bunların din adamları, vaaz veren kişileriydi. Sudur ise vaaz kitaplarına verilen isimdir değerli arkadaşlar. Avrupa'da faaliyetlerinin olması değerli arkadaşlarım, Uygurların ve Göktürklerin Avrupa'da faaliyetleri var mıydı değerli arkadaşlar? Hayır, Avrupa'da faaliyetleri yoktu. Bu bilgi zaten yanlış. Kendilerine özgü alfabe kullanmaları evet, ikisinin de tabii ki milli alfabeleri vardı değerli arkadaşlarım. Ve değerli arkadaşlar, Divan-ı Lügat-ı Türk'te Kaşgarlı Mahmud Uygur alfabesi için ne diyor arkadaşlar? Türk alfabesi diyor. Uygur alfabesi için diyor, dikkatinizi çekmekte fayda var. Aşağıdakilerden hangisi Avrupa Hunlarının siyasi yaşamını inceleyen bir tarihçinin yararlanabileceği kaynak olay değildir? Avrupa Hunları diyor arkadaşlar ve yararlanabilecek bir olay kaynak değildir diyor. Değerli arkadaşlarım, Anatolius Barışı, Margus Barışı ve Konstantiniye Barışı hatırlayın Atilla'nın Bizans ile yaptığı antlaşmalardı. Hatta Margus Antlaşması'nın diğer adı zaten Konstantin Antlaşması'dır. Ve bizzat Atilla kaleme almıştır değerli arkadaşlar. Ve Atilla'nın meşhur hanımı Arıkan bu antlaşmaları imzalayan kişilerdendir. Galya Seferi Atilla'nın Fransa üzerine yaptığı Roma'nın ordu kaynağı, asker kaynağını bitirmek amaçlı yapılan seferdi. Peki buradaki Atlık Savaşı nedir değerli arkadaşlar? 751 yılındaki Talas Savaşı'ydı. Uygurlar zamanına denk geliyor değerli arkadaşlar. Bir adı Atlık Savaşı, diğer adı ise Evliya Ata Savaşı olarak herkes bunu sanırım biliyordur. Değerli arkadaşlar, Kürşat ayaklanmasının aşağıdaki Türk topluluklarından hangisinin Çinlilere karşı verdikleri bağımsızlık mücadelesine doğrudan ivme kazandırdığı söylenebilir? Evet, yani şunu söyle arkadaşlar, Kürşat isyanından sonra hangi devlet bağımsız oldu diyor. Evet, herkes sanırım bunu cevapladı. Göktürkler. Hatta kaçıncı Göktürkler değerli arkadaşlarım? Göktürkler Kürşat isyanının diğer adı neydi? Sigahfu isyanı. Bir diğer isyanımız daha vardı. Nuşifu arkadaşlar isyanı. Bir de Funien isyanları vardı. Bunlar 630 ila 680 arasındaki 50 yıllık matem yılında yaşanmıştı. İslamiyet öncesi Türk Devleti'ne ait aşağıdaki kavramlardan hangisinin açıklaması yanlıştır diyor arkadaşlar. Balık ne demekti? Şehir. Doğru. Kün neydi arkadaşlar? Millet ya da halk anlamına geliyordu.
Törün demek arkadaşlar halen yaptığımız bir şey. Düğün yemeği. Yumuş, çeyiz arkadaşlar. Yumuş çeyiz demek. Kalınk neydi arkadaşlarım? Başlık parası anlamına geliyordu değerli arkadaşlar. Başlık parası. Peki yelme askeri vali miydi? Hayır. Yelme neydi arkadaşlar? Keşif akınlarıydı. Evet, bu videomuza soru çözümlerimiz bu kadar. Lütfen bizi Servan Hoca adlı kanalımızdan izlemeye, like atmaya, yorum yazmaya lütfen özen gösterin. Sevgilerle görüşmek üzere arkadaşlar.